Herkese merhaba, kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Ay sonundan itibaren birçok modelde ufak ufak soğuk sinyalleri almaya başladık. Bu video bununla ilgili olacak. Videoya başlamadan önce sizden isteğim kanala abone olmanız ve videoların devamı ve kanalın geleceği için videoyu sonuna kadar izledikten sonra beğenip paylaşmanız benim için yeterli olacaktır. Eğer bir sorunuz olursa da yine sonuna kadar izledikten sonra yorumlar kısmında sorularınızı belirtebilirsiniz. Cevaplayacağım elimden geldiği kadar. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. Bildiğiniz gibi Eylül ayının ilk yarısını geride bıraktık. Geçirdiğimiz süre zarfında ve bundan sonraki 2 haftalık süreçte Batı Avrupa soğuk tarafta kalırken Doğu Avrupa ve coğrafyamızda sıcak tarafta kaldı. Ancak bunun çok yakında değişmesi bekleniyor. Buna ilerleyen dakikalarda değineceğim. Aylık ortalamalarda ülkemiz mevsim normallerinden yaklaşık 1 ila 2 derece ortalama üstünde geçirdi bu Eylül ayını. Yani sıcak bir Eylül oldu diyebilirim. Ancak tüm bu sıcak ortalamalara rağmen ülkemizin batı ve kuzey bölgeleri sık sık gelen serin hava atakları ile birlikte bol yağışlara sahne oldu. Birçok şehirde bildiğiniz gibi sel olayları gerçekleşti. Ortalamaların bu kadar sıcak gitmesinin ve yağışların bu kadar şiddetli olmasının bir nedeni var. O da küresel iklim değişikliği. Küresel iklim değişikliğinden dolayı denizlerimiz fokur fokur kaynıyor arkadaşlar. Bu sebeple gelen her soğuk atak ülkemizde denizlerden nem toplayarak karaya çok sert bir şekilde çıkış yapıyor. Böylece birçok bölgede sel ve taşkınlar meydana geliyor. Şimdi size beklenen soğuk atağının şiddetini 1500 metre sıcaklık dereceleriyle göstermek istiyorum. Bu bugüne ait, ülkemiz turuncu ve kırmızı renkler arasında dolanıyor. Bu da 25 Eylül'den itibaren kademeli olarak azalan sıcaklık değerlerini gösteriyor. Yeşil renkler 8-10, sarı renkler 12-15 derece. Eğer bu atak az önce haritada gördüğümüz gibi gelirse 3000 rakım üstü Karadeniz yerleşkelerinde kar görülme ihtimalinin de olduğunu söyleyebilirim. Yani mevsimin ilk kar yağışını da belirleyebilecek bir sistem diyebilirim. Ayrıca bu videoya ek olarak da söylemek istediklerim var. Kış tahmin videosunun ikincisini yayınlayacağım arkadaşlar. Bu ikinci videoda da Avrasya kar örtüsü, okyanus akıntıları, madden jülyen salınımı, işte kutuplardaki soğuk birikimi, bunları da yine ayrı ayrı değerlendirmeye alacağız. Şimdilik video bu kadardı. Katıl kısmından da yine bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.